Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Öğretmen. Bu videomda sizlere matematik dersi çarpma işlemi iki ile çarpalım konusunu anlatacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın hatırlatmasını da yaptıktan sonra hazırsanız başlayalım. İkili gruplandırılmış kirazları ikişer ritmik sayma yaparak bulalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi. Burada toplam yirmi tane kirazımız vardır. Tabağıma bir tane iki koyuyorum. bir çarpı iki eşittir iki. Bir tane iki, iki eder. Tabağıma iki tane iki koyuyorum. bir, iki. iki tane iki. iki, dört. iki tane iki, dört. iki çarpı iki eşittir dört. Tabağıma üç tane iki koyuyorum. bir, iki, üç. üç tane iki, iki, dört, altı. üç tane iki, altı. üç çarpı iki, altı eder. Tabağıma dört tane iki koyuyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane iki, iki, dört, altı, sekiz. dört tane iki, sekiz. dört çarpı iki, sekiz. Şimdi de tabağıma beş tane iki koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane iki, iki, dört, altı, sekiz, on. beş tane iki, on. beş çarpı iki, on eder. Siz de altı çarpı iki, yedi çarpı iki, sekiz çarpı iki, dokuz çarpı iki ve on çarpı iki işlemlerini bu yöntemle bulabilirsiniz. Buraya kadar öğrendiklerimizi hızlıca bir tekrar edelim. bir kere iki, iki, iki kere iki, dört, üç kere iki, altı, dört kere iki, sekiz, beş kere iki, on, altı kere iki, on iki, yedi kere iki, on dört, sekiz kere iki, on altı, dokuz kere iki, on sekiz, on kere iki, yirmi. Şimdi de işlem tablosunu oluşturalım. iki çarpı bir. Cevabımız buraya yazılacak. iki çarpı bir, iki eder. iki çarpı iki, dört. iki çarpı üç, altı. iki çarpı dört, sekiz. iki çarpı beş, on. iki çarpı altı, on iki. iki çarpı yedi, on dört. iki çarpı sekiz, on altı. iki çarpı dokuz, on sekiz ve iki çarpı on, yirmi.
iki ile çarpma konusunu bitirdik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olun. Kanalıma abone olduktan sonra bildirim zilini açın. Oradan da tümünü işaretleyin ki hazırladığım videolar telefonunuz ya da bilgisayarınızın ekranına düşsün. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.